Merhaba, bu programa Mahalli İdareler Maliyesi ders kitabının yedinci ünitesinde yer alan İl Özel İdareleri ve Köylerin İdari ve Mali Yapısı bölümüyle başlayacağız. Bu programda İl Özel İdareleri ve Köylerin İdari ve Mali Yapısı başlıklarını ele alacağız. İl Özel İdarelerinin yasal olarak temeli bin sekiz yüz altmış dört tarihli Teşkili Vilayet Nizamnamesi ile atılmıştır. Fransa'dan departman sistemi örnek alınarak idari alanda başlatılan yeniden yapılanma arayışının en önemli yönü eyalet sisteminin yerine vilayet sisteminin getirilmesidir. Vilayet ya da daha çok kullanılan ismiyle il, genel idaresi açısından merkezi yönetime bağlı ve onun taşra örgütünün bir parçasını oluşturmaktadır. Diğer yandan özel idaresi açısından kamu tüzel kişiliğine ve seçilmiş karar organına sahip bir yerel yönetim birimidir. Burada belirtilen ilin genel idaresi ile özel idaresinin iki ortak yönü vardır. Ortak yönlerden biri valinin hem il genel idaresinin hem de özel idaresinin başı olmasıdır. Diğer ortak yön ise ilin genel idaresi ile özel idaresinin faaliyet alanlarının il sınırları içinde kalan bölge olarak saptanmış olmasıdır. Çok partili hayata geçtikten sonra il özel idarelerinin fonksiyonlarında bir gerileme olurken buna karşılık belediyelerin gücünde göreli olarak bir artış meydana gelmiştir. Bu durum kentleşme süreciyle ilgilidir ve bir ölçüde belediyelerin daha demokratik yapısı nedeniyle dönemin koşullarına uygun olarak siyasete ağırlığını koyması, il özel idarelerinin ise merkezi yönetim kuruluşları lehine fonksiyonlarını kaybetmesi ve siyaseten yeterince sesini duyuramamasından kaynaklanmıştır. İl özel idaresi ve kısa tarihçesi. Türkiye'deki yerel yönetimlerin tarihi, Batı ülkelerin yerel yönetimleriyle kıyaslandığında pek eskilere gitmemektedir. Türkiye'deki yerel yönetimler bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı'nı izleyen dönemde ve esas itibariyle bin sekiz yüz elli dörtteki Kırım Savaşı sonrasında kurulmuşlardır. Ancak günümüzde yerel yönetimler dendiğinde idare hukukunda öngörülen hukuki niteliklere sahip kuruluşlar anlaşılmaktadır. Bu niteliklerin en önemlileri yerel yönetimlerin kamu tüzel kişiliğine ve seçimle iş başına gelen karar organlarına sahip olmalarıdır. Batı'da bu niteliklere sahip yerel yönetimlerin bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devriminden sonra kurulmaya başlandığını görmekteyiz. Türkiye'de ise yukarıdaki niteliklere sahip yerel yönetimlerin doğması Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına rastlamaktadır.
İl özel idarelerinin kuruluşu. İl özel idaresi, ilin kurulmasına dair kanunla kurulur ve ilin kaldırılmasıyla ya da belli illerde kaldırılmalarına ilişkin kanunla tüzel kişiliği sona erer. Görev alanı il sınırlarını kapsar. Bu bakımdan merkezi idarenin taşra teşkilatı olan ile bir yerel yönetim birimi olan İl Özel İdaresi'nin hizmet yürüttükleri alan aynıdır. Ayrıca İl Genel İdaresi'nin başı olan vali aynı zamanda İl Özel İdaresi'nin de yürütme organıdır. Bu benzerlikler sebebiyle İl Genel İdaresi ile İl Özel İdaresi zaman zaman birbirine karıştırılmaktadır. İllerin büyüklükleri bakımından ise önemli farklılıklar söz konusudur. Coğrafi alanı küçük, nüfus yoğunluğu büyük olan illerin yanında coğrafi alanı büyük ve nüfus yoğunluğu düşük ya da coğrafi alanı ve nüfus yoğunluğu çok küçük iller vardır. İl özel idarelerinin bir alan yönetimi oldukları göz önüne alındığında bu durum küçük iller açısından bir ölçek sorununun varlığını işaret etmektedir. İl Özel İdaresi organları. İl Özel İdaresi'nin organları İl Genel Meclisi, İl Encümeni ve Validir. İl Genel Meclisi ise İl Özel İdaresi'nin karar organıdır ve ilgili kanunda gösterilen esas ve usullere göre ildeki seçmenler tarafından seçilmiş üyelerden oluşur. İl Genel Meclisi'nin görev ve yetkileri. Stratejik plan ile yatırım ve çalışma programlarını, İl Özel İdaresi faaliyetlerini ve personelin performans ölçütlerini görüşmek üzere karara bağlamak, bütçe ve kesin hesabı kabul etmek, bütçede kurumsal kodlama yapılan birimler ile fonksiyon sınıflandırmalarının birinci düzeyler arasında aktarma yapmak, belediye sınırları il sınırı olan büyükşehir belediyeleri hariç, il çevre düzeni planı ile belediye sınırları dışındaki alanların imar planlarını görüşmek ve karara bağlamak, borçlanmaya karar vermek, bütçe içi işletmeler ile Türk Ticaret Kanunu'na tabi ortaklıklar kurulmasına ve bu ortaklıklardan ayrılmaya, sermaye artışına ve gayrimenkul yatırım ortaklığı kurulmasına karar vermek. İl Özel İdaresi görevleri. Bu bölümde İl Özel İdaresi'nin görev ve sorumluluklarını inceleyeceğiz. İl Özel İdaresi mahalli müşterek nitelikte olmak şartıyla gençlik ve spor, sağlık, tarım, sanayi ve ticaret, belediye sınırları il sınırı olan büyük, büyükşehir belediyeleri hariç ilin çevre düzeni planı, bayındırlık ve iskan, toprağın korunması, erozyonun önlenmesi, kültür, sanat, turizm, sosyal hizmetler ve yardımlar, yoksullara mikro kredi verilmesi, çocuk yuvaları ve yetiştirme yurtları, ilk ve ortaöğretim kurumlarının arsa temini, binalarının yapımı, bakım ve onarımı ile diğer ihtiyaçlarının karşılanmasına ilişkin hizmetleri il sınırları içinde, İmar, yol, su, kanalizasyon, katı atık, çevre, acil yardım ve kurtarma, orman köylerinin desteklenmesi, ağaçlandırma, park ve bahçe tesisine ilişkin hizmetleri belediye sınırları dışında yapmakla görevli ve yetkilidir. İl Özel İdaresi'nin yetkileri ve imtiyazları. Kanunlara verilen görev ve hizmetleri yerine getirebilmek için her türlü faaliyette bulunmak, gerçek ve tüzel kişilerin faaliyetleri için kanunlarda belirtilen izin ve ruhsatları vermek ve denetlemek, kanunların İl Özel İdaresi'ne verdiği yetki çerçevesinde yönetmelik çıkartmak, emir vermek, yasak koymak ve uygulamak, kanunlarda belirtilen cezaları vermek. Hizmetlerin yürütülmesi amacıyla taşınır ve taşınmaz malları almak, satmak, kiralamak veya kiraya vermek, takas etmek, bunlar üzerinde sınırlı ayni hak tesis etmek. Vergi, resim ve harçlar dışında kalan ve miktarı yirmi beş milyar Türk lirasına kadar olan dava konusu uyuşmazlıkların anlaşmayla tasfiyesine karar vermek. Köy ve kısa tarihçesi. Köy, insanların toplumsal bir varlık olmalarından ve bir arada yaşama ihtiyaçlarından doğan doğal bir yerleşme birimidir. İnsanlar var oldukları yıllardan bu yana gerek doğa koşullarından korunma, gerekse güvenliğin daha kolay sağlanacağı düşüncesiyle belli bir alanda bir araya gelip yerleşim birimleri oluşturmuşlardır. Bu yerleşim yerlerinin bazıları hem nüfus açısından hem de ekonomik güç açısından büyüyerek şehir veya kasabalara dönüşmüş, bazıları da yukarıda belirtilen gelişmeyi gösteremeyerek küçük birimler yani köyler halinde varlıklarını sürdürmüşlerdir. Şimdi köy organlarını inceleyelim. Köylerin danışma ve karar organı köy derneği ile ihtiyar meclisi, yürütme organı ise muhtardır. Köy derneği, köy muhtarını ve ihtiyar meclisi üyelerini seçmeye hakkı olan kadın ve erkek köylülerinin toplanmasından oluşan bir organdır. Görevleri genel olarak şunlardır. Muhtar ve ihtiyar meclisi üyelerini seçmek, köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getirmek, imamı tayin etmek, köy tüzel kişiliği ile muhtar veya ihtiyar meclisi üyeleri arasında çıkan davalarda köyü temsil edecek kişiyi seçmek. İhtiyar meclisi köye ait işleri görüşüp yürütmeye ilişkin kararlar alan ve bunları denetleyen bir organdır. İki tür üyeden oluşur. Birincisi ihtiyar meclisine seçimle gelen üyelerdir. İkincisi ise kanunla atanan doğal üyelerdir. Şimdi muhtar statüsüne göz atalım. Köy kanununa göre muhtar hem merkezi yönetimin köydeki temsilcisi hem de yerel yönetimin birimi olan köy yönetiminin başı ve yürütme organıdır.
Şimdi de köy gelirlerini inceleyelim. Köyler aşağıda da görülebileceği gibi gelir yetersizlikleri içinde varlıklarını sürdürmeye çalışan yerel yönetim birimlerimizdir. Köy Kanunu'nun on beş, on altı ve on yedinci maddelerinde köy gelirleri yer almıştır. Buna göre köy gelirleri şunlardır. İmece, köy gelirleri arasında önemli bir yer tutan imece, köy işlerinde köylülerin ücretsiz olarak bedenen çalıştırılmasını ifade eden bir kavramdır. İmece adıyla anılan bu bedeni yükümlülük, köyün zorunlu işlerinin yapılması için köy halkının ortaklaşa ve eşit koşullar altında çalışmaları esasına dayandırılmıştır. Köy halkının tümü denmesine rağmen uygulamada çocuk, ihtiyar ve hasta olanlar imecenin dışında tutulmaktadır. Kadınların durumu ise işin niteliği ve gelenekler göz önüne alınarak ihtiyar meclisince kararlaştırılmaktadır. İmece ile yapılacak işleri ve kimlerin kaçar gün çalışacağını ihtiyar meclisi kararlaştırır. Salma. Salma bir tür vergidir. Dağıtma vergileri sınıfına giren bir yükümlülüktür. Köy gelirleri, köy işlerini gören köyün aylıklı personelinin aylık ve yıllıklarıyla köy sınırları içinde yapılacak mecburi köy işlerine yetmezse uygulanacak bir gelirdir. En yüksek sınırı yirmi lirayı aşmamak üzere herkesin hal ve vaktine göre köy ihtiyar meclisi kararıyla köyde oturanlara ve köyle maddi ilişkisi bulunanlara salma salınabilir. Salma köyde oturanlar için hane başına dağıtılır ve hanenin ödeme gücü esas olarak göz önünde tutulur. Son olarak köy bütçesi kavramına göz atacağız. Köy bütçelerinin hazırlanışında önce gelir tahminleri yapılır. Sonuçlara göre bütçenin gider kısmı hazırlanır. Böylece bütçenin denk olarak hazırlanması sağlanır. Köy bütçesi muhtarın başkanlığında ihtiyar meclisi tarafından hazırlanır. Bütçenin hazırlanışına ilişkin ayrıntılara İçişleri Bakanlığı'nın yukarıda belirtilen talimatlarında yer verilmiştir. Ayrıca İçişleri Bakanlığı bütçe örneği bastırıp köylere dağıtmıştır. İhtiyar Meclisi köyün bütçesini örneğe uygun olarak hazırlayıp kabul eder. Sonra da onanmak üzere bağlı oldukları ilçe veya ile gönderir. Kaymakam veya vali onaylamadan önce düzeltme yapabilir veya ihtiyar meclisine yaptırabilir. Bütçenin yürütücüsü muhtardır. Evet, böylece il özel idareleri ve köylerin idari ve mali yapısını incelediğimiz programımızın sonuna geldik. Kısaca hatırlayacak olursak, il özel idareleri ve köylerin idari ve mali yapısı konu başlıklarına göz atmıştık. Bir başka programda görüşmek üzere, hoşça kalın.